Ve efendim EYT'de son günler, kanun teklifi Salı günü Meclis Genel Kurulu'na gelecek ve çok kısa bir süre içinde de yasalaşmış olacak. Peki EYT'liler SGK'ya gitmeden, sıra beklemeden emeklilik başvurusunu E-Devlet üzerinden nasıl yapacak? İşte adım adım EYT başvurusu.
EYT komisyonundan geçtiği Salı günü genel kurulda olacak.
Tüm gündemin önüne alarak.
AK Parti 15 Şubat'a kadar EYT'nin yasalaşmasını planlıyor.
Bir an önce teklifi yasalaştırarak.
Peki kanun teklifi yasalaştıktan sonra EYT'liler ne yapacak? Nasıl bir yol izleyecek?
Kanun yürürlüğe girdikten sonra işverene sunmak üzere SGK'dan bir yazı talep edecek.
İşveren o yazıyı aldıktan sonra çalışan EYT'liyi 08 koduyla işten çıkaracak. Çünkü çıkış belgesi olmadan aylık bağlanamıyor. İş ilişkisi sonlandırıldıktan sonra sıra aylık tahsis talebine gelecek. Bunun için SGK'ya gidebilirsiniz ama aslında gerek yok çünkü aynı işlemi E-Devlet üzerinden yapmak da mümkün. E-Devlet sistemine TC kimlik numaranızı yazarak giriş yaptıktan sonra arama çubuğuna aylık ödenek yazdığınızda karşınıza ilk olarak gelir aylık ödenek talep belgesinin verilmesi seçeneği çıkacak. Buna tıklıyoruz ve karşımıza çıkan sayfanın sağ üst köşesinde bulunan yeni başvuruyu işaretliyoruz. Burada bizden tahsis talep türünü ve sigortalılık türünü seçmemiz isteniyor. Tahsis talep türünü yaşlılık aylığı, sigortalılık türünü ise SSK'lıysanız 4A'yı, Bağkurluysanız 4B'yi seçerek başvur seçeneğini tıkladıktan sonra işleminize devam etmeniz mümkün. Maaş ödemenizin yapılmasını istediğiniz banka ve şubeyi seçtikten sonra diğer iletişim bilgilerinizi de eksiksiz girmeniz gerekiyor. Aylık alıyor mu sorusunu yanıtladıktan sonra ilerle butonunun ardından başvurunuz tamamlanmış oluyor.
Bu talebi de bulunan kişi için aylık bağlatacak SGK hesaplamasını yapacak. Sonraki aydan itibaren ödemeye geçecek.